Ben halledeceğim. Islak şey, kolonya ve bir tane peçete getir bana. Evet kıymetli misafirler, herkese tekrardan merhabalar. Efendim bir yeni yayınla daha beraberiz. Evet, misafirimiz Afyon'dan geliyor. Aslen Erzurumlu. Evet, biraz daha bakar mısın? Sınırları zorlamaya geldim dedi. Bakalım kendini ve sınırları ne kadar zorlayacak. Evet, bir doğulu olarak bence zaten çok yemesi lazım ve sınırları zorlaması lazım. Bakalım. Evet, ne kadar yemesi lazım? iki yüz yetmiş tane en az. iki yüz yetmiş tane yerse iki bin lira ödül alır. Baraj ödülü. Salata, lavaş, ayran. Birer adet. iki yüz yetmişte iki bin dedik. iki yüz doksan üç bin efendim. üç yüz altı on beş bin. üç yüz kırk yirmi beş bin. üç yüz seksen otuz beş bin lira efendim. Ve bakalım Ahmet abimiz bu verilen elli dakikalık sürede kaç adet yiyecek, hep beraber izleyip görelim. Etlerin tadına, lezzetine baktık. Onayımızı aldık. Bu şekilde iyi mi dedik? İyi dediler. Evet, ona göre yarışmayı başlattık. Arkadaşlar her yayında yaptığımız şey özellikle pişmesi bizim için yarışmacıya sorulması gereken en temel kurallardan bir tanesi. O yüzden de sorduk. Evet, bir önceki abi kazanmadı. Evet arkadaşlar, yarışmanın katılım ücreti altı yüz elli liradır. Yaşar Tecir teşekkürler, selamlar efendim. Aydın Akyol teşekkürler efendim, selamlar. Hani kürdan verir misin?
Arkadaşlar elli dakikada yemesi gerekiyor. Yani minimum elli dakika için yarışıyor. elli dakikada en az iki yüz yetmiş adet yemek zorunda. Abdülaziz Mete teşekkürler kardeşim. Sizler nasılsınız? Evet geçmiş olsun Aybüke Hanım. Neyiniz vardı acaba? Evet Selma Gümüş efendim biraz önce bir bayan yarışmadı ki erkek yarıştı. Evet Yunus İsmahan kardeşim iki yüz yetmiş en az yediğinde barajı geçmiş oluyor. Bu sayede kazanmış oluyor yarışmacımız. Yanındaki salat ayranı lavaşla bitirmek kaydıyla. Evet Tolga kardeşim çok kazanan oldu. E, saymadım. Facebook sayfamızda kazananların canlı yayın videoları var. Instagram'da kısa videoları var. Bakabilirsiniz. Diyar Bey bir çay içelim ya. Güzel böyle bir çay ikram edersen içeriz. Evet arkadaşlar bu tabak bitecek. İlaveler gelecek. Bu tabak bittiğinde kazanmış olmuyor. yüz tane var çünkü bu tabakta. Evet bu tabağın dışında da ilaveler olacak. Rekora gidebilmesi için. E, dünkü dayı kazanamadı maalesef. Şirin Yakut Ağrı'ya selamlar. Betül Şahin teşekkürler. Ayşe e, Gülozay kardeşim saymadık. Yani bugüne kadar kaç kişi kazandı bilmiyorum. E, ama çok kazanan var. Evet, e, takipçilerimizden biri tadını merak etmiş abi. Sor demiş. Evet, güzel arkadaş. Zaten soruyoruz arkadaşlar aslında siz yetişemiyorsunuz belki ama yayının en başında biz önce işletme olarak soruyoruz. Tadını, lezzetini, pişkinliğini vesaire. Yarışmacıya soruyoruz. Evet Mustafa Ön, Öncebe merhabalar demiş. Hayırlı işler. Japonya'dan selamlar abi, üç yıldır kebap yemiyoruz. Yani Mustafa abim Japonya'ya gidersen kebap yiyemezsin zaten. E, ne işin var orada? Gel kebabını Türkiye'de ye. Ramazan Sadıç Konya'ya selamlar.
Evet, Nuran Elitaş efendim bir saat arasında söylüyorum ödülleri tek tek anlatıyorum ama ya galiba çıkıp giriyorsunuz ya da telefonunuzun sesi kısılıyor efendim. Evet arkadaşlar iki yüz yetmişte iki bin T L ödül var. Minimum iki yüz yetmiş. iki yüz doksanda üç bin, üç yüz altıda on beş bin, üç yüz kırkta yirmi beş bin, üç yüz seksende otuz beş bin. Evet arkadaşlar etlerimiz dana lokum bonfile efendim, antrikot, but. Ozan Müjde efendim Allah sağlık sıhhat versin, şifa versin Rabbim. Mümine Yeşil efendim selamlar olsun, teşekkürler, hoş geldiniz. Arkadaşlar süremiz sekiz dakikayı buldu. Diyar Bey ilave attıralım. Biraz bu, buna göre mi? Buna göre daha iyi pişsin de ustaya belirt mutlaka. otuz tane daha. Daha iyi pişsin de ustaya belirt mutlaka. E, Tuncay Polat İzmir'e selamlar, sağ olun, hoş geldiniz. E da arkadaşlar, arkadaşlar TikTok'ta donma var mı? E, TikTok'ta bir donma söz konusu galiba. E, donma varsa yeni bir yayın açacağım. Evet, o zaman yeni bir yayın açmıyorum. Evet, donan, evet, dondu diyenler oldu o yüzden. Peki yayına devam o zaman. Evet e, arkadaşlar en son üç yüz otuz adet yenildi. Evet, bugüne kadar en çok üç yüz otuz adet yenilmiştir. Bir kadın tarafından yenmiştir.
Evet, Abdülaziz Mete bizden de selamlar olsun. Alo. WhatsApp'a yazar mısınız yardımcı olarak? Evet abi. Aynen. Tamam. Hadi ya. Yanından ayırma telefonu.
Bir kere, bir kere şuraya oturalım. Bir kere şuraya oturalım.
Evet arkadaşlar, lütfen bol bol paylaşalım. Evet, selamlar efendim. Hoş geldiniz. Yeni gelenler, hepinize selamlar, hepinize merhabalar. E, ilavesini attık bu arada. Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar. Yar Bey, ilave atıldı mı? Evet, Menekşe Güler, teşekkür ederiz. Evet, mekan Denizli'de arkadaşlar. Gidemem, gidemem. Seni terk edemem. Ölürüm, ölürüm. Ben sensiz edemem. Gidemem, gidemem. Seni terk edemem. Ölürüm, ölürüm. Ben sensiz edemem.
Evet, sabahki beyefendi kazanamadı. Arkadaşlar yüz bitecek tabaktaki biterse. Tabaktaki biterse yüz bitmiş olacak. İlavesi gelecek. İlave attırdı kendisine. Evet, minimum iki yüz yetmiş adet yemesi lazım. iki yüz yetmişte ödülü iki bin. on üç dakika oldu bu arada. üç yüz seksen tane yerse en çok yiyen olarak otuz beş bin T L'lik ödül alır. Evet, Gal- <laughs> evet Galatasaraylı Ayberk, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bir kilo etin fiyatının ne kadar olduğunu bilen var mı?
Evet, en ucuz et, en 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 diplerde olan etin kilosu şu anda seksen doksan lira. En ucuz o da. İyi bir şey alayım desen, kaliteli bir şey alayım desen bonfile antrikot gibi kilo iki yüz lira. iki yüz elli lira. En ölüsü yüz elli lira. Evet, ucuz mu kaldı? Hayat artık çok pahalı arkadaşlar. Bizim ucuz dediğimiz, iyi dediğimiz dönem yıl iki bin on sekiz iki bin on dokuzda kaldı. iki bin yirmi, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yılı Türkiye'nin en ekonomi anlamda yükseğe çıkmış olduğu bir sene. Yani artık hiçbir şey öyle eskisi gibi değil maalesef. E ben de isterdim porsiyonunu burada e, misafirlerimize otuz liraya, otuz beş liraya, kırk liraya vereyim ama maalesef hayat artık öyle değil. Evet, bir torba unun dört yüz elli beş yüz lira olduğu zamanlardayız. beş kiloluk yağın yüz elli lira olduğu zamanlardayız şu anki zamanlarımız. Evet, elektrik faturasının on bin lira on beş bin lira değil de elli bin lira, en az altmış bin lira geldiği zamanlardayız. Evet arkadaşlar, hayat maalesef artık çok zor. Evet, herkes için zor, zor ama bir işletmeci için daha zor. Çünkü giderin çoksa maalesef. Evet, ah güzelim yıllar. Evet, meğersem iki bin on dokuza kadar hayat ne güzelmiş. Ne de çok anlayamamışız kıymetini, değerini. Evet, Mehmet Gürlek hocam teşekkür ederim, sağ olun, hoş geldiniz. Evet, yerimiz Denizli'de arkadaşlar. <clears throat> E, yerimiz Denizli. <clears throat> Ya salatalığın bile <laughs> evet, salatalık ya bildiğimiz hıyar ya olmuş yirmi beş lira arkadaşlar. Evet, manav gelmiş diyor ki abi kilosu oldu yirmi beş lira. Dedim ki ney? yirmi beş lira, iki defa sordum. Kendime anca gelebildim çünkü.
Evet. <laughs> Evet. Acil son nefes gel. Senin için bedava. Evet. Evet Gülsüm Hanım ablamız vallahi öyle ya. Evet gerçi içimden hiç söylemek gelmiyor bunlara ama maalesef hayat bu artık. Evet Ayşegül Takul efendim düşünüyoruz, düşünürüz. Düşündük, düşünüyoruz. Evet arkadaşlar yarışmanın giriş ücreti altı yüz elli T L. Evet. E, daha pişkin değil mi? Tamam. Ee, daha pişkin otuz adet daha ilavemiz geldi. Evet, şu sesini bir tık kısar mısın? Arkadaşlar tekrardan sayılar ve ödüller hakkında bir açıklama kısa. Minimum erkekler iki yüz yetmiş adet yemek zorunda. iki yüz yetmişte efendim iki bin lira ödülümüz var. iki yüz doksanda üç bin, üç yüz altıda on beş bin, üç yüz kırkta yirmi beş bin, üç yüz seksende otuz beş bin. E tekrar söylüyorum. iki yüz yetmiş minimum bir erkeğin yemesi gereken en az sayı. iki yüz yetmiş iki bin, iki yüz doksan üç bin, üç yüz altıda on beş bin, üç yüz kırk adette yirmi beş bin, üç yüz seksende otuz beş bin. Efendim bunun yanında bir salat, bir ayran, bir de lavaş yemek mecburi. Süre elli dakika. Yarışmaya katılım ücreti altı yüz elli lira efendim.
Evet, e, Zakir Bilici efendim yirmi adet var porsiyonda. Evet, yirmi adet. yirmi adet var, altmış iki lira şu anda porsiyon fiyatlarımız. Ee, Ahmet abi biraz hızlanman lazım. yirmi iki dakikan geride kaldı. Evet Ahmet abi iştahın güzel ama çok çiğniyorsun ve bu senin içine bir zaman kaybı efendim. <laughs> Yükselen Dursun efendim inşallah. Zaten İstanbul'a açıldığımız ilk zamanları düşünemiyorum. Evet, o kadar çok sırada bekleyen var ki sağ olsunlar dört gözle. Evet, İclal otuz sekiz gün içinde yayınımız var tabii ki. E, Damlaya Gümüş inşallah bilmiyoruz. Tam bir net tarih yok. Ama belki yarın, belki yarından da yakın. Evet, ansızın da gelebiliriz.
Abi çay çay göndereyim mi?
Birazdan.
Ahmet abi çok çiğnediğin için çene kasların yoruluyor. Ve bu yüzden e, bu sana inanılmaz derecede bir tokluk hissiyatı veriyor. E, yine çok çiğnediğin için zaman kaybı oluyor. Çok çiğnemek hiçbir zaman iyi değil abi. Süren yirmi beş dakikayı buldu. Bu, bu çiğnemeyle gidersen geri kalan şişleri yemen çok zor olur.
Kesin kesin kesin.
Nasıl abi?
Biraz sonra bırakırız.
Vallahi abi yani e, yirmi beş dakika olmuş. Son yirmi beş dakikaya girdik. Bu çiğnemeyle gidersen dediğim gibi çok zor. Yani yetiştiremezsin zaten. Kendini yorarsın, başka bir şey yapmazsın. Evet, yüz otuz arkadaşlar. Gelen ilaveyle birlikte. Evet, Esin on sekiz. E, bütün büyüyü bozdun kardeşim.
Tamam. Bir bakayım abi.
Bütün sırrımızı bozdun.
Seni de güzel. Yemeden yemesini izliyor seni şu an. Kadir izliyor seni.
Yahu arkadaşlar, şu doyurucu muhabbetini yapmayın ya. Ya bütün büyüyü bozuyorsunuz bak. <clears throat> Ne güzel de adamın haberi yoktu. Buradakilerin de haberi yoktu. Kimsenin doyurucu verdiğimizden, yani en azından bilmeyenleri olmuyor böyle ama ha. Yani bilmeyenleri bilgilendiriyorsunuz ya. Ne doyurucuymuş arkadaşlar. Evet, Ahmet abi oradan bakıyor öyle ama. Abi anladın mı? Seni etlere doyurucu erken atmışız. <clears throat>
Oğlum et güzel. Yarışmacı olmasa bile yemeğe gelsin.
Eyvallah abi.
Ah ah. Bütün büyüyü bozuyorsunuz ya. <clears throat>
Burada olanların yarışmacılar var.
Evet, Nurcan Umudum. Günaydın. Trollendim. Evet. Evet, trollendim.
Şey düştü.
<clears throat>
Çok işim ben.
Tamam mısın Ahmet abi? Evet, e, sayın arkadaşlar, bir yayının daha sonuna geldik. E, maalesef olmadı. Ahmet abi göründüğü gibi değilmiş değil mi? Evet, zor, kolay değil. Ahmet abiden sonra bir yayınımız daha var arkadaşlar. E, bir dahaki yayında görüşeceğiz. Tekrardan beraber olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Teşekkür ederiz.